Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kaynağında sürekli ve kapsamlı olarak Irak ve Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği terörle mücadele operasyonlarıyla son bir haftada elli sekiz terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin yüz yedi olmuştur. Bu vesileyle dün Ağrı'da meydana gelen araç kazası sonucu şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Uzman Çavuş Burak Geniş'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle dünya standartlarında güvenliği sağlanan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dört yüz altmış üç şahıs yakalanmıştır. dokuz yüz otuz şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Yakalanan şahıslardan on ikisi terör örgütü mensubudur. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı on bir bin üç yüz otuz dokuza yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da yetmiş dokuz bin altı yüz otuz beş olmuştur. yirmi altı Eylül'de Türkmenistan'a resmi ziyarette bulunan Sayın Genelkurmay Başkanımız, Türkmenistan Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının katıldığı heyetler arası görüşmeler gerçekleştirmiştir. Sayın Bakanımız yirmi yedi Eylül'de Preveze Deniz Zaferi'nin dört yüz seksen altıncı yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü dolayısıyla Deniz Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki personeli kabul etmiştir. Türkiye ile Yunanistan arasında güven arttırıcı önlemler iki bin yirmi dört yılı uygulama planı kapsamında Yunan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan bir heyetin on on bir Ekim tarihlerinde Kara Kuvvetleri Komutanlığımızı ziyaret etmesi planlanmaktadır. on Ekim iki bin yirmi üçte komutasını devraldığımız NATO ve Birleşmiş Milletler kararlarına uygun olarak uluslararası sorumluluğun gerektirdiği tam bir tarafsızlık ve şeffaflık ile yerine getirdiğimiz Kosova Barış Gücü Komutanlığı görevi on bir Ekim'de İtalya'ya devredilecektir. Ülkemiz NATO ve Avrupa Atlantik bölgesinin güvenliği için geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte de önemli ve belirleyici katkılarda bulunmaya devam edecektir. Bu vesileyle bir Ekim'de NATO Genel Sekreterliği görevini devralan Mark Rutte'yi kutluyor, Genel Sekreterlik görevini on yıl başarıyla yürüten Jens Stoltenberg'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, bir yıla yaklaşan İsrail saldırıları neticesinde kırk bir binden fazla masum Filistinlinin öldüğü, yerlerinden edildiği, hastanelerin, okulların, dini mekanların, kampların bombalandığı, salgın hastalıkların baş gösterdiği bir Filistin karşımıza çıkmaktadır. Uluslararası hukuku ihlal eden İsrail'in, Filistin'in ardından Lübnan'a yönelik saldırıları bu krizin tüm bölgeye yayılması endişemizi haklı çıkarmıştır. Bölgemizdeki krizin yayılmasına yönelik bu saldırıların durdurulması için kalıcı önlemlerin alınması şarttır.
Yerlerinden edilen masum insanlar, öldürülen çocuklar ve insani yaşam şartlarından mahrum bırakılanlar karşısında bu endişe verici şiddeti izlemeye devam eden uluslararası toplumu bir kez daha göreve çağırıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda Portekiz'de Repmus, İtalya'da Dynamic Mastermind, Gürcistan'da Sonsuzluk ve İzmir Körfezi ve Karadeniz Ereğli yaklaşma sularında Nusret iki bin yirmi dört tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Kocaeli'de Yıldırım Seferberlik, Romanya'da Sarmis, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Falcon Strike, Hava Savunma Birliklerimiz tarafından Hava Savunma Komuta Kontrol, Konya'da Milli Anadolu Ankası tatbikatları gerçekleştirilmektedir. Yunanistan'da NATO Elektronik Harp Denemeleri, Fransa'da Katevey, Pakistan'da Indus Shield, Ali Ağa'da müşterek hava savunma tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ateş gücünü göstermek ve kuvvetler arası ateş desteğinin koordinasyonunu geliştirmek maksadıyla sekiz on bir Ekim tarihleri arasında Polatlı'da Ateş Serbest iki bin yirmi dört faaliyeti gerçekleştirilecektir. Söz konusu faaliyetin seçkin gözlemci gününün Sayın Bakanımızın da katılımı ile on Ekim'de yapılması planlanmaktadır. Somali Federal Cumhuriyeti deniz yetki alanlarında araştırma faaliyeti gerçekleştirecek Oruç Reis gemisine Deniz Kuvvetlerimize ait T C G Gediz, T C G Gökova ve T C G Üsteğmen Arif Ekmekçi gemilerinden teşkil edilen Somali Deniz Görev Grubu tarafından refakat ve koruma sağlanacaktır. Görev grubu beş Ekim'de İstanbul Boğazı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızı selamlayarak Somali'ye seyrine başlayacaktır. yirmi yedi yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında Romanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Balescu, İtalya Deniz Kuvvetleri'ne ait Alghero, Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Evropi ve İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Tajo gemileri tarafından İzmir'e liman ziyaretleri yapılmıştır. Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku gemisi tarafından NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki görevi kapsamında iki beş Ekim tarihleri arasında İzmir'e, Bangladeş Deniz Kuvvetleri'ne ait Sangram ile Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne ait Diponegoro gemileri tarafından Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi kapsamında otuz Eylül beş Ekim tarihleri arasında Mersin'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmektedir. Norveç'ten dönüş seyrinde olan ve bir üç Ekim tarihleri arasında Fransa'ya liman ziyareti gerçekleştiren T C G Alemdar Kurtarma Gemimiz altı sekiz Ekim tarihleri arasında Arnavutluğa liman ziyareti yapacaktır. on beş Eylül dört Ekim tarihleri arasında İspanya'da icra edilen Taktik Liderlik Programı eğitimine üç adet F on altı uçağımız ile katılım sağlanmaktadır.
Harita Genel Müdürlüğümüz ev sahipliğinde otuz Eylül bir Ekim tarihlerinde Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ve gözlemci ülkelerin katılımı ile gerçekleştirilen Türk Devletleri Teşkilatı Haritacılık Kurumları Başkanları birinci toplantısında haritacılık alanında işbirliğine yönelik deklarasyon metni imzalanmıştır. Yerli ve milli savunma sanayimizin yüksek teknoloji ürünleriyle donatılan silahlı kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da artmaktadır. iki altı Ekim tarihleri arasında Adana'da düzenlenen Teknofest Akdeniz'e Millî Savunma Bakanlığı standı, Solo Türk ve Türk Yıldızları dahil çeşitli hava araçları ve askeri bandonun yanı sıra bakanlığımıza bağlı Makine Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi ve ASFAT ile katılım sağlanmaktadır. Bakanlığımızın standları ile hava unsurlarımızın statik, dinamik gösterileri ve Armoni Mızıkası Komutanlığımızın konserine gençlerimiz başta olmak üzere tüm halkımızı bekliyoruz. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. Millî Savunma Bakanlığı'na sözleşmeli bilişim personeli temini kapsamındaki başvurular bugün sona erecektir. yirmi altı Eylül'de başlayan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne en az dört yıl süreli fakülte veya yüksekokul mezunlarından iki bin yirmi dört yılı muvazzaf subay adayı temini ile otuz Eylül'de başlayan Millî Savunma Bakanlığı Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi dört yılı sözleşmeli er temini başvuruları on üç Ekim'e, iki Ekim'de başlayan Kuvvet Komutanlıkları ve Millî Savunma Üniversitesi'nde görevlendirilmek üzere iki bin yirmi dört yılı muvazzaf subay adayı temini başvuruları ise yirmi Ekim'e kadar sürecektir. Şanlı ordumuzda görev yapmak isteyen tüm gençlerimizi bekliyoruz. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bekamıza yönelen tüm tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmeye, ülkemizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden kararlılıkla çalışmaya devam edecektir.